Merhaba arkadaşlar, yeni bir yan görevle devam ediyoruz. Harita üzerinde Kehjistan, Güney Enginlik, Gea Kul. Geçiş noktasındayız. Burada, şurada, burada, şurada. <laughs> Geçiş noktası burası. Ben buradayım. Ölümcül Alışveriş diye bir yan görev mevcut. Burada az şeyde duruyor, panoda iş duyurusu. Bunu tıklıyoruz, görevi alıyoruz. Sonra bize o görevi verecek arkadaşın yanına gidiyoruz. Şahos. İlanını buldum. Ne gibi bir işim var?
We've got a shipment leaving for Skovos in a fortnight. I deal in Khazra glands, but some of my stock spoiled. Now I'm short. Have to get more or I'll be belly up in the bay. Musk market is ruthless. Luckily for me, some Khazra just wandered from the south. And now I have you. Just cut the glands out, and I'll do the rest.
Hadi bakalım, gene kesip, en azından kesip biçiyoruz artık. Ne tarafta? Bu bölgede. Yani bura, ilk buraya mı gideyim? Buraya mı gideyim? Sanki bura daha orta diye ama ya girelim şuradan.
Not in town.
Yani o bölgeye gittiğimizde illaki kırmızı kırmızı çıkacaktır. yirmi tane keçi adam bezi toplayacağız.
Not in town.
Hızlı koşmayı yapamıyoruz şehirde. Oynayan olarak illaki siz de basmışsınızdır.
I can't do that here.
Hala basıyorum. <laughs> Heh, Doğu Havzası. Zaten çıkınca da geldik. Ne oldu? iki. Var mı başka? Yok. iki. Uuu. Hadi bakalım. Ne oldu? beş.
I'm not ready yet.
Kaç oldu? altı, yedi, sekiz. sekiz oldu. O ortaya doğru gidiyorum. Ha, burada boss mu var? Ayinin şeyi mi? Yoksa bizim görevin boss'u mu? Ayine katılmak istemiyordum ben ya.
I need more time.
Yok, buradan çıkalım. Hiç bu işe girmeyelim. Bu şey. Ayin. O yüzden ben şuraya gideyim.
Direkt ayine karışmayalım. Orada çünkü bir oyuncu var. Belki karışılmasını sevmiyordur. Hah, buradakileri indirelim. Kaç oldu? dokuz. Devam. Şuradan yukarı çıkalım. Yukarıda kırmızılık var. Gelin ulan. Hepsinden bir tane çıkıyor ya. Yani çok çıkmıyor. Altta, altta bir dünya var.
I need more time.
Yani durun. Görev yapıyoruz şurada.
I need more time.
on üç, on dört, on beş, on altı, on, ulan alamadım. on yedi. Hadi üç tane daha. Gençler. Gençler üç tane daha lazım. bir çıktı. iki çıktı. Ne oldu? on dokuz. Tamam. Şuradan da bir tane ver. Sonra ben gideyim. Beni uğraştırmayın hadi. Hop. Tamam. Şunu da aldım mı? Hop yirmi oldu. Böylelikle gidebilirim. Direkt hızlı seyahat yapalım. Arkadaşın yanına.
I can't do that here.
Huh. You'll do just fine in Gea-Kul. Pleasure doing business with you.
Bu şekilde yan görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ölümcül alışveriş. Bir sonraki yan görevle devam edelim.